Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber pratik bilgi videosu çekiyorum. Bunda daha kolay ay dede yapacağız. Ay yapacağız yani. Bu şekilde böyle bir sürü aklıma gelen pratik bilgileri size göstermeye çalışacağım. O zaman ilk olarak bence ay dede demişken ay dede yapmayla başlayalım. Evet arkadaşlar, ay dede yapmak için veyahut da ay yapmak için şu şekilde iki yazıyoruz. Um, şekilde iki tane yuvarlak yapıyoruz. Beş yapıyoruz. Pardon. Arkadaşlar bu arada bunun iki tane taktiği var. Birincisi şu şekilde, yani iki yapıyoruz. İki tane yuvarlak çiziyoruz ve beş çiziyoruz. Sonra bunları böyle birleştiriyoruz. Birinci taktiğimiz bu. Bir de ikinci olarak yine iki çiziyoruz. İki tane yuvarlak çiziyoruz. Dört çiziyoruz ve üstüne beş çiziyoruz. O zaman da bu şekilde oluyor. Ben açıkçası buna daha çok önem veriyorum ama bu da güzel. Arkadaşlar normalde ayı şu şekilde yapıyoruz değil mi? Ay demişim, yıldız normalde şu şekilde yapıyoruz değil mi? Normalde yıldızı bu şekilde yapıyoruz. Ancak ben size ortasını nasıl boş olarak yıldız yapabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak kalemimizi alıyoruz. Şu şekilde bir A şeklinde üçgen diyelim. Üçgen gibi şekilde bir e, şey çiziyoruz. Sonra ortasına birazcık boşluk bırakıp yine aynı şekilde çiziyoruz. Yan tutuyoruz. Şu şekilde göstereyim. Yine aynı şekli yapıyoruz ve yine aynı şekli yapıyoruz. Şu şekilde bir yıldız ortaya çıkıyor. Bence gayet güzel. Bu da diğer pratik bilgimizdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise size üç boyutlu ne kadar güzel bir isim çizebileceğinizi göstereceğim. Size ilk olarak ilk taktiğimi göstereceğim. Bir ay şurada da şey kalmış. Ay, bir dakika. Bana netledi. Şu şekilde bunu biliyorsunuzdur. L çiziyoruz. Şekilde. L. Yine A. Böyle bu şekilde bunu biliyorsunuz. Ama şimdi size daha güzelini bence göstereceğim. Ya arkadaşlar şekilde bir cetvel alıyorsunuz ve bunu Şu şekilde çiziyorsunuz. Sonra birazcık üstte kaydırıp aynı şekilde çiziyoruz. Kaydırdığımızda şekilde böyle bir şey çıkması gerekiyor. Şimdi bunu boyayacağım. Siz isterseniz boyamayabilirsiniz de ben şu şekilde sadece burayı pembe olarak şu anda boyayacağım. Çok kötü olacak. Ama şu anda ancak bu şekilde yapabiliyorum. Hayır, kamera göremiyor. Evet, işte şu şekilde boyayabilirsiniz istediğiniz gibi. Ben şu anda her şeyi mahvettim. Şu şekilde boy boyadığımı düşünün şu anda siz. Ee, her şeyi mahvettim gerçekten. Sonra şu şekilde siyah herhangi bir şey alıp adınızı yazıyorsunuz ya da artık ne yazacaksınız. Ben kendi adımı yazacağım. Aleyna. Şekilde. Benimki şekilde bence gayet güzel duruyor. Şu an benimki çok kötü olduğu için güzel durmamış olabilir. Ama siz denediğinizde gerçekten bayağı iyi duruyor. Bu arada arkadaşlar eğer şu şekilde bir cetveliniz yoksa bildiğiniz gökkuşağı e, gibi de çizebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük pratik bilgilerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.